Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mutlu, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Şimdi yeni bir videomuza da başlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir metin bulduk. Metnimizi keserek başlıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Yabancı serverda girdiğim zaman Nesne Market'te yeni gelen ürünleri göremiyorum. Dün mesela şey vardı. Bakıyorum hiçbirisi arkadaşlar burada çıkmıyor. Dün atıyorum neydi o arttırma şey çıkıyordu ya. Yavaş yavaş aşağıya düşüyor. Müzakere vardı mesela. Bu suramızda katılamazken şamanımıza geçtiğimiz zaman arkadaşlar burayı açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Aslında ben bir tane almak isterdim. Alıp bir bakardık hani bize çıkacak mı çıkmayacak mı. O açıdan videoda da güzel bir içerik olurdu. Maalesef ama Steam'den bağlandığım çarlı olmuyor. Bakalım o işte çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Metnimizi keserek başladık. Arkadaşlar yaklaşık bir haftadır video yüklüyorum ve bütün videoları sadece kendim izliyordum. 7, 3, 5 görüntülenme vardı. İlk defa dün akşam attığım video 27 görüntülenme olmuş ve abone sayımız 3'e çıkmış. Çok teşekkür ediyorum abone olan arkadaşlara, destek verenlere. Güzel güzel başladık. Gerçekten keyif alarak yapıyorum bunu. O yüzden çok mutlu oldum. Şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum. Devam edelim. Arkadaşlar metnimizi kestik. Beceri kitabımızı şaman attı. Hemen bunu topluyorum. En sonunda bir envanter beceri kitabı yapıp hep beraber bakarız neler düştüğüne. Devam edelim. Arkadaşlar metnimizi neredeyse kesmek üzereyiz ve bir yandan da ejderha taşı parçası görevimizi yapıyoruz. Çok güzel. Hemen beceri kitaplarımızı toplayalım ve en sonunda neler düştüğüne beraber bakarız arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bir metnimizi daha kesmek üzereyiz. Ve beceri kitabımızın süresi geldi ama beceri kitabı maalesef düşüremiyoruz. Enchanted Sword maalesef düşüremiyoruz ama bakalım. Bir küpe düşürdük yine. Yeşil taşı mıydı? İnci küpe pardon. İnci küpe ve metin taşımızı kestik. Şamanımız da yanımızda arkadaşlar. Güzel güzel kasılıyor. Bunları toplayalım ve devam edelim. Arkadaşlar bir metin daha bulduk ve bir inci kolye düşürdük. Ve hemen karşıda bir metin daha var. Bu saatlerde hiç kimse metin kesmiyor. Zannedersem çok şanslıyız. Ya da bütün metinler bizim karşımıza çıkıyor. Hemen kesip karşıya geçelim. Şamanımız da yanımızda güzel güzel kasılıyor. Aa, beceri kitabı atmadı arkadaşlar. Çok ilginç. Devam edelim. Arkadaşlar bir metnimizi daha kestik sayılır. 5. metnimiz. Bakalım bu sefer Bir şeyler atacak mı? Az önce beceri kitabı bile atmamıştı. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yukarıda bir metin taşı daha bulduk. Şaman arkadaşımız kesmeye çalışıyor ama kesmesi imkansız. Hemen ona yardım ediyorum. Arkadaşlar bir metnimizi daha kesmek üzereyiz. Bir yandan şamanımız da kasılıyor. 6. metnimizi kestik. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle 8. metnimizi ya da 7. metnimizi hatırlamıyorum tam kesiyoruz. Bu metin taşları bize beceri kitabı atmamaya başladı. İlginç. Devam edelim. Arkadaşlar yolumuzun üzerinde bir tane bestial spesiyalist bulduk. Hadi bakalım bir dolunay kılıcı. Bizim bir dolunay kılıcı yapmamız lazım. Çünkü silahımızın 4 günü kaldı. Diğer silahımız da bize 15 gün götürecek. Oo arkadaşlar dolunay kılıcı düşürdük. Hadi bakalım. Oo, ortalama hasarı yok arkadaşlar. Bir de ölümcül plakamızı alalım. Bir efsunu var. Güzel. Devam edelim. Bu şekilde dolunay kılıcı düşürmek arkadaşlar ayrı bir keyifli. Metin ararken denk geliyoruz ve dolunay düşürüyoruz. Arkadaşlar böyle 9. metnimizi kesiyoruz ve hemen karşımızda bir metin daha var. Hemen bunu tamamlayıp öbürüne geçiyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar metinlerimizi rahatlıkla kesiyoruz. Bu metnimizi bitirdik. 10. metnimizi de tamamladık. Neredeyse 10 dakikada 10 tane metin kestik. Çok güzel gidiyoruz.
Arkadaşlar şöyle 11. metnimizde kestik. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle 12. metnimizde kesiyoruz ve şamanımız muhtemelen metinle beraber level alacak. Şamanımıza da şimdiden 26. level arkadaşlar, hayırlı olsun. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Hızla devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir tane Bestial Specialist bulduk yine. İkinci dolunayı atar mı? Hadi bakalım. Maalesef bu sefer dolunayı düşüremedik. Devam edelim. Arkadaşlar bir tane de Bestial Archer bulduk. Her zaman Bestial Archer'lardan daha umutluyum ben. Artı 2 dolunay yaptığı için daha güzel ortalamalı falan düştü bana bu zamana kadar. O yüzden hadi bakalım bir deneyelim. Maalesef bundan da düşüremedik. Devam edelim. Arkadaşlar ilk defa bir dakikadan uzun süredir metin bulamadım diyecektim. İki tane birden buldum. Çok güzel. Hiç kimse metin kesmiyor sanırsam. Arkadaşlar iki metin buldum zannediyordum ama 3 tane bulmuşum. Harika. 13. metnimizi kestik. 12 yok, 12'yi kestik. 13 keseceğiz. 14, 15. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar 10 tane ejderha taşı parçamız oldu. Ancak bunu bir kere görev vermemiz gerektiği için bunları verip gelmemiz lazım arkadaşlar. Çok fazla envanterimizde yer kaplıyor. Bu metinleri keseceğim. Daha sonra ejderha taşı parçası görevini birinci kez yaptığım için gidip simyacıya vereceğim. Arkadaşlar 13. metnimizi de kestik. Şimdi 14'ü kesiyoruz. Arkadaşlar şöylece 15. metnimizi de kesmeyi tamamladık. Şimdi köye gitmemiz gerekecek. Envanterimizde hiç yerimiz kalmadı. Ve ejderha taşı parçasının görevini verebilmek için.
Arkadaşlar merhaba. Şöyle envanterlerimizi komple boşalttık. 15. 16. metnimizi kesiyoruz. Normalde bütün en son ne kazandığımızı size gösterecektim. Ancak envanterler aşırı doldu. Çok kötü gözükmeye başladı falan. O yüzden komple boşalttım arkadaşlar. Şamanımızda, suramızda. Ve ilk kestiğimiz ilk 15 metinden sadece işimize yarayan şamanın beceri kitabı vardı. Bunu da arkadaşlar ayırdım. Abi metin taşı da şurada var. Çok güzel. Tacı arkadaşlar süresi gelmemiş. Süresi geldiğinde okuyacağız inşallah. Evet, ejderha taşı parçası görevimizi yaptığımız için de ejderha taşları düşmeye başladı. Çok güzel bakalım. Devam edelim. Birinci metnimizi kestik bile. Pardon, 16. metnimizi kestik bile. Böyle arkadaşlar 45-50 tane keseceğiz. Belki ilk 15 saymayıp 60'a kadar zorlarız. Bir envanter beceri kitabı yaparız. Çok güzel. Bu saatlerde bomboş oldu burası. Normalde metin bulmakta zorlanıyorduk ya da hemen biri gelip dalıyordu falan. Ama şu an her yer metin arkadaşlar. Çok güzel. Keyifli keyifli para kasıyoruz şu anda. Ve tek bir kötü tarafı arkadaşlar. Yani az önce fark ettim. Maalesef şu, bakalım belki çanlarımızda falan üstünde bir şey çıkar. Arkadaşlar şurada düşürmüş olduğumuz yeşil ejderha fasulyeleri ticarete konmuyor. Pazara belki kuruluyordur bilmiyorum. Depoya da konmuyor. O yüzden sanmıyorum pazara da konulabileceğini. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kadar fazla metin olmasının sebebi hilecilerin olmaması diye düşünüyorum. Çünkü girdiğimden beri neredeyse hiç hileci arkadaşlar oyunda karşılaşmadım ve derken 19. metin. Arkadaşlar 19. metin taşımızı da tamamladık. Çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar maalesef şöyle bir şey fark ettim. Oyunu oynamayı oynamaya unutmuşuz galiba biraz. Gerçi bu levellerde çok bizi etkilemez ancak arkadaşlar ben burada az önce şamanımın SP'sini arttırırken fark ettim. Suramda SP'ye vermemişim arkadaşlar. SP benim büyülü keskinliğimi oldukça güçlendiriyordu. Önce HP, SP, ondan sonra saldırı değeri ve Dex olarak veriyorduk. Maalesef böyle bir hata yaptık. 29'da şu anda. Bu levellerde bizi çok etkilemez. İlerleyen levellerde ve bundan sonraki seviyelerde arkadaşlar SP ile devam edeceğiz bakalım. Bir tane de Bestial Specialist bulduk. Keselim bakalım.
Hadi bir dolunay ver oğlum bize. Maalesef. Arkadaşlar böylelikle 20. metnimizi de kestik. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer bu server'a başlayacak arkadaşlar varsa sadece bir binek ihtiyaçları olabilir. Onun haricinde normal itemleri arkadaşlar artı 4'e artı 4'e basarak yapabilirler. Bu çok ekstra, buna gerek yok. Bir hava kılıcı beceri kitabıyla alınabilecek bir item bir de. Çok güzel bir tane mor kot atmış. Ah, kayısı ağacı çarpmış atlatıp. Devam edelim. 21. metnimizi bulalım. Arkadaşlar şöylece 21. metnimizdi sanırsam. 21. metnimizi de kestik. Devam edelim. 22'yi bulalım hemen. Arkadaşlar şöyle CH4'e geçtik. CH3'teki bütün metinleri kestik sanırsam. Hemen burada 22. metnimizi de bulduk. 22. metnimizi de kestik sayılır. Metin bulma hızımız çok yüksek ama kesme hızımız biraz düşük. Bunu hemen arttırmamız lazım en kısa zamanda arkadaşlar. Arkadaşlar burada yine bir Bestial Archer bulduk. Hemen keselim. Bunlardan çok umutluyum ya, neden bilmiyorum. Dolunay düşüremedik ama Dolunay düştüğü zaman hep bunlardan daha yüksek ortalama düşecekmiş gibi hissediyorum açıkçası. Şurada bir tane daha. Bunlardan anahtar atıyordu galiba. O yüzden kesiyorum arkadaşlar. Olmadı. Tamam, devam edelim. Arkada tam da buldum. Hemen de bir tane Bestial Specialist de var burada. Harika. Bestial Specialist bir şey yapmadı arkadaşlar. Şu an sadece bineğimiz sayesinde biraz vurabiliyoruz. Şu yüzden de biraz hasarımız düşük. Hala 20 levellik kılıç kullanıyoruz arkadaşlar. 30 levelliği aktif etmedim. Çünkü bunu da aktif ettiğimde 30 levelliğini 14 gün sürem olacak. 14 gün içinde bir silah yapamazsam mecburen 40 levele kasmam gerekecek. Ama ben bir süre 30 levelde kalmak istiyorum. Hem ETP görevini yapacağım, hem ork dişi görevini vereceğim, hem yeteneklerimi geliştireceğim. Hem de bu şekilde arkadaşlar sürekli olarak metin taşı avlayacağım. Daha şamanımızın at görevini yapmadık. Bu tarz şeylerle uğraşacağız arkadaşlar. İtemlerimizi ilerletmeye çalışacağız. O yüzden şimdilik kasmayı düşünmüyoruz. Bakalım. En sonunda bir item düşmüş mü? Düşmemiş. O yüzden arkadaşlar 4 gün sonra açacağım. Ve 21 gün daha silah derdimiz olmayacak. Bakalım. Arkadaşlar böylelikle 23. metin taşımızı da kesmiş olduk. Hop. Arkadaşlar şöyle 24. metin taşımızı bulduk ve kesmek üzereyiz. Ya ikinci köyde bu şekilde takılmanın tarafı hem ETP görevimizi yavaş oldu biraz ama yapıyoruz. Hem okey koleksiyon kartı kasıyoruz. Hem gördüğünüz gibi Dolunay kılıcı düşürdük. Bestial Specialist, Bestial Archer, Bestial Captain. Bütün bossları arkadaşlar kesiyoruz. O yüzden çok daha keyifli oluyor. Devam edelim. Arkadaşlar böylelikle 25. metin taşımızı da kesmiş olduk. Hadi oğlum. Çok güzel. Hemen toplayalım. Ve 26. metin taşımızı bulmaya gidelim. Arkadaşlar böylelikle 28. metin taşımızı da tamamladık sayılır. ETP görevimiz de ikinci tamamlandı. Çok güzel gidiyoruz. Muhtemelen C4'teki metinlerin tamamını kestik. Şimdi kanal değiştiriyoruz. Bakalım şurayı bir dolanacağım arkadaşlar. Normalde 30'da bırakacaktım. Maalesef 45'e kadar giremeyeceğim. Gönül isterdi ki 45 olsun. Zaten beceri kitabı da atmadı bu. Ancak arkadaşlar bugünlük bu kadar bizim için yeterli. Şampiyonumuz keşke daha hızlı kesebilse. Bir Bestial Specialist daha. Keşke daha hızlı kesebilse de arkadaşlar biz de çok daha hızlı farm yapabilsek. Ama onun için de bir şeyler yapacağız bakalım. Bunun haricinde bir de okey koleksiyondan çok güzel para getiriyordu bize. Ancak arkadaşlar o eventte bir günü kalmış sadece. Devam edelim bakalım. Bu haritada birkaç tane daha bulursak metin keseceğiz arkadaşlar. Derken karşıda bir metin var. Hemen gidip onu bir keselim arkadaşlar. Arkadaşlar bu metinle beraber Kayda almadığımız metni de sayarsak 31. Onu saymayalım hadi, bir tanesi de beceri kitabı atmadı. 30 metin kestik. İlk 15'ini zaten göstermiştim. Arada aktardım, envanteri düzenledim vesaire. Bakalım son kalan 15 ile ne düşürmüşüz? Görelim arkadaşlar. Çok güzel bir abonos küpe daha düşürdük. Ev sunumumuz var mı? Yok. Güzel. Hemen şunu da alalım. Ve arkadaşlar neler çıkartmışız? Hep beraber bakalım.